Bacaklarda ağaç dalı veya kedi tırmığı gibi görünen ince damarların belirmesi estetik kaygılara yol açabilir. Bu damarlar sağlık açısından ciddi bir sorun yaratmasa da görünüm açısından rahatsızlık verebilir. Peki örümcek damar nedir?
Bacaklardaki spider ven dediğimiz örümcek varislerin ana oluşum sebebi damarların direncinin azalmasıyla yüzeysel kılcal damarların genişlemesidir. Özde bu ama bazen iç ve dış damar sistemleri arasındaki bağlantıların da açılmasıyla bunlar çok daha geniş damarlar haline gelebiliyor. Örümcek damarların genelde belirtisi deride kızartılar veya damarın genişlemesi şeklindedir.
Örümcek damar tedavisinde varisin durumu tedavi yöntemlerini ve seçeneklerini belirlemede önemli bir rol oynuyor.
Varislerin tedavisinde özellikle çok ince küçük olanlarda lazerler ana tedavi seçeneğidir ama bunun yanında eğer daha geniş damarlar söz konusuysa o zaman veya çok yaygın olduğu takdirde işte Dopplerle incelenerek alt sistemle bağlantı varsa o iki bağlantıyı kesecek şekilde lazerler veya radyofrekans gibi cihazlarla deri altına girerek o bağlantıların yok edilmesi gerekiyor veya damar içerisinde yapılan köpük enjeksiyonlarıyla bu damarlar kapatılarak tedavi sağlanabiliyor. Tedavi daha çok sonbahar veya kış aylarında yapılmalı. Çünkü işlemden sonra neyle yapılırsa yapılsın köpükle uygulama veya lazerle uygulamadan sonra bir süre için o bölgede morluklar, kabartılar olabiliyor ve bu nedenle o bölgenin korunması gerekebiliyor. Yaz aylarında yapmayı tercih etmiyoruz. Sonbaharla ilkbaharın sonuna kadar yapabildiğimiz bir uygulama bunlar.